Merhaba sevgili arkadaşlar. Kripto Coin çarşısına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Günleriniz iyi geçiyordur. Bugün ee, öğleden önce bir video yapmıştım. Şu anda yine canım sıkıldı, sizler için şöyle bir dolaşayım dedim. Bitcoin piyasasında neler var neler yok. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ortalık yeşillenmeye devam ediyor. Bitcoin dominansında şu anda yüzde sıfır nokta seksenlik bir düşüşümüz, o da devam ediyor. on beş dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi az yukarı yönlü hareketi var ama o da e, çok da dikkate alınacak kadar büyük bir hareket değil arkadaşlar. Bitcoin'de elli yedilerde, e, Ethereum'da hareket biraz var. yüzde beş gibi yükseliş var arkadaşlar Ethereum'da. E, gördüğünüz gibi piyasamız böyle. Ben neden bu yayına başladım? Arkadaşlar BitTorrent için tekrar bir yayın yapmak istedim sizler için. BitTorrent kanatlandı arkadaşlar. Herhalde uzaya yolculuk başlıyor BitTorrent'te. dokuz Nisan büyük gün. Demiştim Nisan'ın on beşine kadar büyük rally olacak. Ee, az erken başlıyor gibi yaptı ama herhalde dedim ya, fragman da bunlar arkadaşlar. Ee, bunların fragmanı böyleydi. İşte şimdi arkadaşlar BitTorrent'in e, pozisyonlarına bakalım. Şurada e, BitTorrent'te neler oluyor, neler gidiyor. E, on beş dakikalık grafiğinden şöyle bakacak olursak arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendini rokete bağlamış durumda. Birinci yükseliş trendi bitti. Başladık İkinci yükseliş trendine arkadaşlar. BitTorrent'te gördüğünüz gibi pozisyonlar güzel. Aldı başını gidiyor BitTorrent. Şu anda yüzde yirmilik bir yükselişi var arkadaşlar. Ee, umarım yüzde kırk yapar. Biz de iki gün, iki gün düşüşünü, yani düzeltme hareketini bugün çoğunluğunu tamamlayacak gibi görünüyor BitTorrent. Dünkü, dünkü düzeltmeyi tamamladı. Dün yüzde yirmiler gibi bir düzeltme vardı. Şimdi kaldı önceki günkü düzeltme. Onu da zannediyorsam gece saat ee, kapanış dönemine kadar ben diyor onu da halledeceğim. Siz canınızı üzmeyin diyor BitTorrent arkadaşlar.
BitTorrent'in saatlik grafiğine dönecek olursak saatlik grafiğinde de pozisyonu güzel arkadaşlar. Ee, güzel bir ivme yakaladı. Bunu umarım devam ettirir. Yüzümüzü kara çıkarmaz BitTorrent. BitTorrent arkadaşlar şu anda sağlam duruyor. Sağlam basıyor mumlara ve iğneleri yukarıya doğru hareketli arkadaşlar. Affedersiniz. Şimdi, şimdi şuradan şöyle aldığımız zaman BitTorrent arkadaşlar. Bakınız. Şuradan da şöyle aldığımız zaman ne vardı burada arkadaşlar? Ee, bir üçgen pozisyonu vardı. Yani şöyle şöyle bir pozisyon vardı. E, ne oluyordu burada? Bu aynı zamanda biliyorsunuz bayrak, flama ne derseniz deyin. E, şurada küçük olduğu zaman bayrak oluyordu. Bu da e, biraz uzunu flama, daha uzunu. Düşen üçgen, yükselen üçgen, simetrik üçgen. Üçgenlerde üç ayrılıyordu biliyorsunuz. Bu düşen üçgendi arkadaşlar. Ne oldu düşen üçgeni? Yani tam şöyle çizersek e, pozisyonda gördüğünüz gibi düşen üçgenimizi düşen üçgenimizi az beriye alırsak şurayı gördüğünüz gibi düşen üçgenimizi yani e, yukarı yönlü kırdı. Yukarı yönlü kırınca da durumları zaten anlatmaya gerek yok. Bunları size söylüyorum. Yani şunun da çizgisini siyaha bağlarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıştı, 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 sıkıştı. Ne yaptı arkadaşlar? Yani e, dün önceki gün böyle e, kanal hareketi içinde düşen üçgenin kanal hareketi içinde sıkıştı arkadaşlar. Ne oldu? Sıkışma hareketi bitince biz ne diyorduk? Ya buraya patlar ya da buraya patlar. Bu ne yaptı? Gördüğünüz gibi yukarıya döndürdü kendini arkadaşlar. Bu da iyiye işaret. Yani tekrar e, sıfır, sıfırın birinin bugün gidip sıfır nokta sıfır on bir on ikilere doğru kendini tekrar yukarıya atacağı anlamına geliyor BitTorrent'in arkadaşlar. BitTorrent'in saatlik grafiği buydu. Biraz detaylı inceleyeceğim. Kusura bakmayın. Ee, çünkü seviyorum bunları. Yani böyle incelemeleri seviyorum. Vaktinizi alıyorum. Sizlerden de özür diliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada saatlik grafiğin, iki saatlik grafiğinde de aynı saatlik pozisyonu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynen saatlik pozisyonu var. Yani burada ne yaptı? Az önceki anlattığımız gibi, az önceki anlattığımız gibi geldi, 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 hop kırdı. Ne yapacaktır arkadaş bu? Böyle devam edecektir.
Yukarı yönlü devam edecektir. Bu aynı zamanda boğa piyasası demektir arkadaşlar. Boğa pozisyonuna döndük. Boynuzlarını kaldıracak yukarı ve devam edecek. Ayı piyasası şurada ayı düşüşü vardı. Ayı düşüşünden boğaya çevirdi kendini arkadaşlar. Güzel. Ben bunun hemen dört saatliğine bakmak istiyorum. dört saatlik grafiğinde de durum farklı değil arkadaşlar. Aynen saatlik, iki saatlik ve dört saatlik grafiğinin durumu da aynı dediğimiz pozisyon. Gelelim şimdi günlük pozisyona. Eğer şurada, şurada yukarı yönlü hareketi devam edecek olursa şu boy kadar kendini yukarıya atacaktır arkadaşlar günlük pozisyonda. Bu boyumuz nedir arkadaşlar diye soracak olursanız arkadaşlar bu boyumuz şudur. Şöyle baktığımız zaman şurayı da şöyle aşağı alırsak kendimize yer açalım biraz. Kırılım yerine koyarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi, hatta şuraya da koyabiliriz, daha yukarıya çıkabilir. sıfır nokta sıfır on dokuz arkadaşlar. Bu bir, büyük bir rally demektir. Yani şu anda sıfır nokta sıfır dokuz, bunu gerçekleştirirsek günlük pozisyonda sıfır nokta sıfır on dokuzdur. Hatta yirmilere kadar da gidebilir bakın. Şuraya az bir iğne daha yaparsa tam sıfır nokta sıfır yirmi oluyor arkadaşlar. Yani şöyle bakarsak, pardon, şuradan şöyle bakarsak arkadaşlar yüzde doksan dört, yüzde yüz yedi, evet, yüzde yüz yükselişi her an gerçekleştirebilir arkadaşlar. E, BitTorrent gördüğünüz gibi ben demiyorum, buradaki e, ölçütlerimiz söylüyor bunu. Grafikteki yazılar söylüyor. Bakınız şurası yüzde yetmiş, buraya gelirse diyor yüzde yüz on, yüzde yüz, yüzün üzerine çıkıyor arkadaşlar. Hadi e, çok güzel bir hareket olur. Umarım olur. İnşallah. Biraz sonrayı kimse bilemez arkadaşlar. Biraz sonrayı kimseler bilemez. Şöyle e, burada haftalık grafiğine bakmayacağım. Zaten hep takip ediyoruz. Haftalık grafiği zaten gördüğünüz gibi yukarı yönlü. Hacim desen hacim, grafik desen grafik, mum desen, iğne desen hepsi mevcut arkadaşlar BitTorrent'te. E, yolun açık olsun BitTorrent diyorum. BitTorrent'imiz güzel arkadaşlar.
BitTorrent'in ardından bir de VeChain'e bakmak istiyorum arkadaşlar. VeChain'de de VeChain'de de güzel olumlu hareketler var. Anlık grafiğine bakacak olursak VeChain'in şuradan anlık grafiğinde. Bu dakikalık grafik o kadar da önemli değil. Şu anda yüzde sekize yakın bir yükseliş var VeChain'de arkadaşlar. VeChain'in pozisyonu da gördüğünüz gibi on beş dakikalık grafiğinde yön yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Bak, buyurun. Birinci yükseliş. Aynen BitTorrent'in hareketi gibi bu da. İkinci yükseliş. Ne yaptım ben diyor. İkinci yükselişte sizi az bir korkutacağım diyor. Ee, yani şuradan şuradan şöyle aşağıya alırsak, şöyle yaparsak diyor ki ben sizi diyor ikinci yükselişte biraz korkutacağım. Şurada biraz oyalayacağım kendimi diyor. Burayı destek yapacağım diyor. Evet arkadaşlar, direnci de burası. Gördüğünüz gibi. on beş dakikalık grafiğinde direncimiz de burası. Şu anda fiyatımız sıfır nokta on bir dolar civarında. Ee, eğer şuraya gelirse sıfır nokta şu, sıfır on bir sıfır on bir yedi yüzler. Evet. sıfır on bir yedi yüz, sıfır on bir sekiz yüzler olur. O yukarısı olduğu zaman arkadaşlar. Ee, burada da zaten e, gördüğünüz gibi düşen dip, düşen dip, iki dip var. Omuz baş omuz. Omuzun omuz hizasından yükseliş devam ediyor arkadaşlar. VeChain'de durum bu. Saatliğine dönecek olursak gördüğünüz gibi omuz baş omuz, omuz hizasından kendini yükselişe attı arkadaşlar. VeChain gördüğünüz pozisyonlar böyle. Yani yükseliş hareketi devam ediyor. Nitekim VeChain'de de durum bu. Ha, yüzde bir, yüzde iki geri gelir, yüzde üç, yüzde beş yukarı gider arkadaşlar. Bu hareketler, o hareketler, o hareketler e, bizi diğer borsadaki hareketlerle karıştırmamak gerekir. Çünkü oradaki hareketler en fazla iki, üç, beş, ona kadar çıkıyor. Ondan sonra işlem durduruluyor. Burada öyle değil. Burada üç, beş düzeltir, on sa beşe iner, tekrar on beşe çıkar. Yani yön yukarı görünüyor şu anda VeChain'de. VeChain'in durumu bu. Gördüğünüz gibi grafiği güzel. iki saatli de güzel. dört saatli de güzel arkadaşlar. dört saatliğinde gördüğünüz gibi şurada ne yapmış arkadaşlar? Güzel bir hareket var burada, bakınız. dört saatlik grafiğinde şurada güzel bir hareket var arkadaşlar. Şurada bir flama var. Bakınız.
Gördüğünüz gibi düşen, düşen pozisyon var arkadaşlar. Şu düşen pozisyonu mum yukarıya doğru kırmış. Yani şurada yukarıya kırmış. Bu ne demektir? Silelim. Kalemle çizelim. Bakınız şuradaki pozisyonumuz, şuradaki pozisyonumuzu şurası kırmış. O zaman bu kırışı şu yükseklik kadar daha yukarıya gidecek demektir. sıfır on ikiler hedef. Kısa sürede. Evet arkadaşlar. Bu bu gece olabilir. sıfır on iki olabilir bu gece ya da yarın. Yarın çünkü dokuz Nisan önemli bir gün. Altcoin'ler için. Evet. Ee, X R P'de durum bakalım. X R P X R P X R P de aynı kulbu yapmış arkadaşlar. dört saatte ama önce on beş dakikalığına bakalım. X R P e, her an bir doların üzerinde arkadaşlar. Yani X R P için şu anda denecek bir şey yok. E, grafik güzel. Yükseliş devam. yüzde yedi gibi bir yükselişi var. Yani dinlene dinlene devam edecek. Bir anda otuz kırk elli yapacak pozisyonu bugün yok. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, saatlik grafiğinde bakacak olursak gördüğünüz gibi yön yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar. Şöyle gidecektir. Eğer bu devam ederse bir nokta yüz, bir nokta yüz elli bir dolar, bir nokta on beş olur bu pozisyon. Kısa dönemde, kısa vadede. X R P'nin pozisyonu böyle iki saatli de aynı pozisyon, dört saatli de dört saatlikte tabii aldı başını gidiyor. Öyle görünüyor grafikte. Yani şuranın yükseklikleri devam ediyor X R P'de. Grafik güzel. X R P'nin grafiği de güzel arkadaşlar. Dent. Dent'e bakalım. Dent'in anlık grafiğinden başlayalım arkadaşlar. Dent'te de yükseliş devam ediyor. Şu anda aynen BitTorrent gibi yüzde yirmilik bir yükselişi var Dent'in. Dent'in pozisyonu gördüğünüz gibi aynen BitTorrent'in pozisyonu. Şunu silersek Dent'te pozisyon bu. Aldı başını. Dent de gidiyor arkadaşlar. on beş dakikalığına bakacak olursak on beş dakikalıkta gördüğünüz gibi Dent'te güzel bir çanak formasyonu da var arkadaşlar. Eğer, eğer şuradaki çanağı görüyoruz arkadaşlar. Eğer buradaki çanak formasyonu yüksekliği kadar kendini şuradan yukarı atacak olursa geleceği ilk nokta ilk nokta şurası olur arkadaşlar. Döndürelim şunu. Şöyle alalım yukarıya doğru.
O biraz farklı bir şey oldu. Silelim. Durmadı. Şuradan evet başardık. Alalım mı? Alamadık. Arkadaşlar bunda bir e, mıknatıs kapalı arkadaşlar. Yani ondan oldu, tamam. Şimdi problem düzeldi. Yok da problem yok arkadaşlar. Alıyoruz mu? Gene oldu. Şuradan şunu kaldıralım arkadaşlar. Evet. Şimdi düzeldi. Bu yükseliş nereye gider? Bu yükseliş sıfır nokta sıfır on dokuza gider arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır on altı. Dent'te yön yukarıya, hareket güzel, grafik güzel, Dent'in pozisyonu güzel. Saatlik grafiğini dönecek olursak o da o da güzel bir pozisyon. Gördüğünüz gibi düşüş trendimiz Dent'te kırıldı. O da güzel bir düzeltme yapmıştı Dent'imiz. Gördüğünüz gibi Dent'imiz de düşü, düşüş trendini aynen BitTorrent'te gibi yukarıya doğru kırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yön yukarıya, Dent'te yönümüz yönümüz yukarıya arkadaşlar. Yani e, şurası Dent'te yukarıya doğru devam edecektir diye düşünüyorum grafiklerde gördüğüm kadarıyla. iki saatliğine bakacak olursak aynı. Ok işareti yukarıda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önceki çizdiğimiz formasyon burada çalışıyor iki saatliğinde Dent'in. E, dört saatlik pozisyonunda da aynen çalışıyor ve hareket güzel arkadaşlar. Dent de iyi bir nokta olabilir bugün. Dent'in durumu da böyle görünüyor arkadaşlar. Bundan sonra e, pozisyonlar böyle. Kısa kısa birkaç tane daha incelemeden sadece grafiği okuyarak geçmek istiyorum arkadaşlar. E, şuradan C R O'nun durumu ne olmuş bugün arkadaşlar? C R O'nun anlık pozisyonu şuradan hemen okursak C R O'da gördüğünüz gibi o da kafaya kaldırdı. C R O'da anlık grafiğinde yukarıya doğru hareketi başlattı arkadaşlar. Bu e, çok büyük rally olmasa da yön yukarıya doğru gidiyor. Hacimde yükseliş var gördüğünüz gibi C R O'da. E, bu hacimler değişebilir arkadaşlar. Her borsanın hacmi farklıdır biliyorsunuz. Bunlar bizi yanıltmasın. Bunlara göre işlem zaten yapmıyoruz. E, şöyle geçelim on beş dakikalığına. Gördüğünüz gibi C R O'da da pozisyon on beş dakikalıkta düşen trend, düşen trend, düşen trend devam ediyor arkadaşlar. Ee, şey yükselen trend, yükselen trend devam ediyor C R O'da. Şuradan bakınız. Aynen bu şekilde hop devam. Devam arkadaşlar. Devam. C R O'da sıkıntı yok. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde hiç sıkıntı yok. Aynen yükseliş trendi devam ediyor. Gördüğünüz gibi şuradan yükseliş trendi devam. Devam C R O'da saatlik grafiğinde.
iki saatliğine bakacak olursak o da güzel. Aynen pozisyon dört saatlikte dediğim gibi e, anormal bir durum yok. Crypto nokta com'da arkadaşlar. Bu C R O Crypto nokta com tokeni biliyorsunuz. C O S. C O S'ta durum ne? C O S'ta da yükseliş var. yüzde ona yakın. Aynen C R O'nun pozisyonu olduğu gibi. on beş dakikalık grafiğinde çok güzel pozisyonu var C O S'un arkadaşlar. Her an, her an bu da ralliye başlayabilir C O S. Grafikte onu görüyorum. Grafikte onu görüyorum. Neden? Çünkü e, burada da bir gördüğünüz gibi kırılan bir üçgenimiz var. E, yani şuradan pozisyona bakın arkadaşlar. Sıkışmış ve şuradan atmış kendini yukarı. Bu saat on beş dakikalık pozisyon. Yani yön yukarı. C O S kendini iyi bir yerlere her an atabilir arkadaşlar. Ee, yani Contentos, yani kısa adıyla da C O S kendini her an yukarı atabilir arkadaşlar. Ee, X R P'ye bakmıştık. VeChain'e bakmıştık. Holochain'e bakalım arkadaşlar bir de. Holochain'de de gördüğünüz gibi kulpunu yaptı ve yönünü yukarıya aldı saatlik grafiğinde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Holochain'in pozisyonu pozisyonu bu. Kaldıralım. Holochain'de Holochain'de bu saatlik grafiğinde yön yukarıda. iki saatliğine bakacak olursak onda da yön yukarıda. dört saatliğinde gördüğünüz gibi yön yukarıda. Şu anda da bile yüzde on beş civarında bir yükselişi var Holochain'in arkadaşlar. Holochain'in durumunu böyle izah ettikten sonra Holochain'den sonra kısa kısa piyasanın durumuna bakıyoruz arkadaşlar. Kısa kısa Ankara. Ankara'nın taşına bak. Gözlerimin yaşına bak. Onda da yükseliş var arkadaşlar. yüzde on üç. yüzde on üçe yakın Ankara'da yükseliş var. Anlık grafiğinde gördüğünüz gibi tak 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 sayıyor. İkinci on beş dakikalık grafik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tepe yapacak. Yani üç basamak yapacak arkadaşlar. bir, iki, üç. Üçüncü basamaktan sonra pişt, yukarıda. Saatlik. Saatlikte gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi yükselen trendini devam ettiriyor arkadaşlar saatlik grafiğinde de. O da güzel. Ee, şuradan bakarsak gördüğünüz gibi yükselen trendimiz devam ediyor. bir, iki, üç, dört. Oo, tamam. Onda da problem yok. Ee, iki saatliğine bakalım. O da güzel. Çivi gibi yukarıda Allah'ın izniyle. O da tamam. O da tamam. Ve dönelim. Devam edelim arkadaşlar. Ee, neye bakalım? Nervous Network. O da e, yatay seyrini koruyor şu anda. bire yakın bir yükselişi var. Ee, ona bugün bakmıştım zaten. Clear Network arkadaşlar. Clear Network'te yükselişe başladı tekrar. yüzde on ikilik bir primde Clear Network.
Network'ler arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi sağlam projeler, network'lere inanmanız güzel bir şey. İnanmamız güzel bir şey arkadaşlar. Ee, saatliğinde gördüğünüz gibi bu anlık grafiğinde yatay, e, günlüğünde de e, düşen trend görünse de şu anda yüzde on üç gibi yukarıda arkadaşlar. Yön yukarıda, fiyat sıfır nokta sıfır altmış dokuz dolar seviyesinde Clear Network'ün C L R'nin arkadaşlar. Clear'den sonra geçiyoruz Tron. T R X Tron. Tron'un anlık grafiği. Tron'da da gördüğünüz gibi yükseliş BitTorrent'le birlikte devam ediyor. Tron'un tokeni biliyorsunuz B T T. Ee, Tron, BitTorrent, BitTorrent mi Tron'la, Tron mu BitTorrent'la artık aralarında kendi karar versin bunların. Biz oraya girmeyelim arkadaşlar. Biz sadece grafiğimize bakalım. Kim nereye gidiyor, nasıl gidiyor, nerede duruyor, nereden aşağı dönüyor, yukarı dönüyor. Ona bakıyoruz. Tron gördüğünüz gibi hareket yukarıda on iki idi, şimdi on üç oldu on beş dakikalık grafiğinde. Tekrar yukarıya yönlü hareket bekliyoruz. Bu performansı BitTorrent'ten de bekliyoruz bugün arkadaşlar. Ee, güzel gidiyor BitTorrent'te zaten. Şu anda Tron'un pozisyonu güzel. Saatliğine baktık. iki saatliği de güzel. Ee, dört saatliği de zaten güzel görünüyor arkadaşlar. Destek direnç direnç destek dönüşmüş. Destekler dirence, dirençler desteğe dönüşmüş dört saatliğinde ve günlük grafiği. Arkadaşlar kul şu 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 boyu yukarıya atabilir her an. Eğer atarsa pozisyon ne olur biliyor musunuz? Şurası, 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 şurası bir yukarıya daha çıkarsa Tron'da, Tron'da o zaman hareketler değişir arkadaşlar. Ee, Tron'da hareketler değişebilir. Bugün bir anormallik var bu benim kalemimde. Ee, ona yayından sonra bakacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle kaldıralım. Nereye gidiyor bakınız. sıfır nokta yirmilere gidiyor arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta on iki. sekiz puan birden. O yüzde kaç demek biliyor musunuz? Şuradan, şu pozisyondan arttığı zaman yüzde altmış demek arkadaşlar. Yüzde altmış altmış üç demek Tron'da. Böyle bir hareket yarın gelebilir. Yarın dokuz Nisan'da bir şeyler bekliyoruz. Yani umarız, umarız, umarız böyle olur. Böyle olur arkadaşlar. E, Tron'dan sonra bir numaraya bakalım. Harmony One. One'da da durum güzel. yüzde beşe yakın bir yükseliş. on beş dakikalığında One'ın on beş dakikalığındaki pozisyonu görüldüğü gibi izlemeye değer. Yatay seyrediyor.
Kendini yatayda bıraktı şu anda. on beş dakikalıkta saatlerine bakacak olursak gördüğünüz gibi bir şuradan kendini ateşledi, tekrar ateşledi, yataya bağladı ama yön yukarıya doğru görünüyor. Ee, Harmonide de arkadaşlar, Harmonide de durum bu böyleydi. Harmoniden sonra birkaç tane daha baksam vaktinizi umarım almam. Hiç bakmadıklarımızdan bakmak istiyorum. Ee, Feçal arkadaşlar, Feçal. Yani F E T. F E T'te durum nasıl? yüzde dört civarında bir yükseliş var. iki saatlik grafiğine ben anlıktan bakmak istiyorum. Evet, yükselişe bu da geçmiş. Anlık grafiğinde on beş dakikalığına dönersek gördüğünüz gibi şuraları yatay destek. Onu kırarsa destek sıfır nokta altmış bire gelebilir. Şu an altmış iki direnci, şuradaki direnci kırarsa altmış üç, sıfır nokta altmış üç dolar ve geleceği altmış dört dolar, adım adım şuraya kadar altmış beş dolara kadar e, gelebilir. Yani şu anda sıfır nokta altmış iki dolar, sıfır nokta altmış beş dolar daha e, görebilir bir daha sıfır nokta altmış beş doları. Saatlikte durum gördüğünüz gibi düşüş trendler kırılmış. dört saatlikte de böyle yükseliş trend devam ediyor. Günlükte desen keza e, dirençlerde şuranın şu yatay seviye her ne kadar yukarı gidip gelse de bu yatay seviyede seyir ediyor arkadaşlar. F E T. F E T'in durumu da böyle. Şuradan bir de ontoloji gaz. Bunu size anlattım mı bilmiyorum hiç. Ontoloji gaz arkadaşlar, bu da e, güzel bir proje. Ontoloji e, O N G ile birlikte O N, e, O N G Ontoloji gaz e, saatlik grafiğinde hemen size söyleyeyim ne olduğunu. Bunda da bir ani hareketler, iniş çıkışlar olur arkadaşlar. Ama e, son bir ay içinde sıfır sıfır kırklardan kendine bir dolarlara attı arkadaşlar. Güzel bir rally yapmış gördüğüm kadarıyla. Çünkü ben buna birkaç gündür bir şey bir, bir haftadan beri bakmıyorum aşağı yukarı. Ee, güzel ralliler yapmış arkadaşlar. Çünkü e, altcoin'ler çok. Hepsine birden bakamıyoruz. Zaman yetmiyor arkadaşlar. Yani zaman yetmiyor. Biz de kaliteli altcoin'ler olur genelde. Onlara bakıyoruz. Ee, tabii ki Mana da bu kaliteli altcoin'lerden biri arkadaşlar. Mana'nın durumu da güzel. Ee, on beş dakikalık grafiğine bakacak olursak Mana'da yön yukarı, şu anda altıya yakın bir yükseliş var. Ee, kendini yukarı atmaya çalışıyor diğer altcoin'ler gibi. Mana'nın hareketi de olumlu, pozitif yönde devam ediyor. Bat. Bat'a bakalım arkadaşlar.
Basic Atletico Token Bat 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 Bat. Bat'ta seyir gördüğünüz gibi yüzde dört bir yüksel, dörtlük yükselişte yukarıda devam ediyor. Bat'ta da bir olumsuzluk şu anda yok arkadaşlar. Bat'ın durumu belli zaten. Çok yavaş sinsi sinsi hareketlerine devam ediyor. Ve gelelim son olarak Cardano. Evet, Ada. Ada Coin'de on beş dakikalık grafiği arkadaşlar yükselişte yüzde dört civarında bir yükselişi var. on beş dakikalığın gördüğünüz gibi adamız, adamız şuradan gördüğünüz gibi yükseliş trendinde devam ediyor. E, saatlik grafiğine bakacak olursak adanın saatlik grafiğinde de yön yukarıya arkadaşlar adada. Cardano biliyorsunuz çok iddialı altcoin'lerden biri. E, hacmi de oldukça yüksek ve sıralamada da yerleri, yerini bayağı ön sıralara aldı arkadaşlar. E, daha çok erken ralliler var. Kimin nereye gideceği sıralamada ilk on listesi her zaman değişebilir arkadaşlar. Birinci, ikinci sıra değişmez. E, Bitcoin, Ethereum yerinde durduğu sürece arkadakiler değişebilir arkadaşlar. Sıralamayı birbirinden alabilirler. Ben bunu söyler, bunu düşünürüm. İşte Cardano e, iki saatliğinde gördüğünüz gibi şurayı çevirdi yukarıya. Ben diyor artık biraz daha yukarılarda görmek istiyorum kendimi diyor Cardano. Cardano'nun durumu bu arkadaşlar. Yön yukarı, hareket güzel. Bugünlük bu kadar. Kripto coin çarşısından hepinize e, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Paylaşmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.